Şimdi sıcağı sıcağına insanlar hiçbir şeyin farkına varmıyor. Fenerbahçe'de işte Avrupa'daydı. Avrupa'da mesela elendi. Onun o da sıcağı sıcağına farkına varmıyor. Bir ertesi gün yavaş yavaş farkına varmaya başlıyor ama tutunacak bir dalın daha alıyor. İşte ne bileyim lig var. Peşinden ligi oynuyorsun. Ligi de sıcağı sıcağına farkında ama ertesi gün şu anda ben inanıyorum ki bütün Fenerbahçeli futbolcular, teknik adamı, hepsi çok çok üzgündür. Şimdi Beşiktaş açısından gelecek olursak olağanüstü zor dönemlerden geçti. Kongreyi yaptı. Yeni bir yönetim geldi. Kısa bir dönem geçti. O ara transfere para da harcandı. Baktığın zaman sezon şu andaki iki takımda puan farkı açısından ligdeki bir daha hiçbir zaman olmayacak bir ortam olacak bence yani bundan sonra.
Evet. Bence de.
Ama gelinen ortamda Beşiktaş bu kadar kaos dolu bir ortamda hala bir kupayla bitirme şansı var. İşte cumartesi günü derbi maç oynayacak. Fenerbahçe için çok daha önemli maç. Beşiktaş'ta sadece belki kupa oynayacağı kupa maçına hazırlık amacıyla oynanacak bir maç. Tabii bunu söylerken hazırlık amacıyla değil. Tabii ki derbi maçı. Tabii ki her takım Beşiktaş ne olursa olsun hangi maçı oynarsa oynasın kazanmak için sahada.
Tamam.
Fenerbahçe onun için kolay bir gün beklemiyor. Kolay bir maç beklemiyor o gün. Ama hedef artık yöneticilerin de söylediği gibi Türkiye Kupası. Şimdi ilk ayağını bitirdik. Berabere bitti. Belki ilk yarı iyi oynamadın. İkinci yarı hadi oyunu biraz toparladın. Ama maç başladıktan, yani şu maçı seyrettikten sonra bu sonuça dönecekler. Herkes tamam demiştir. Ankaragücü'yle iki tane maç oynadın arka arkaya. Bence ikisi de zevkli, güzel maçlardı. Akan oyunda devamlı şekilde tempolu, orta sahaların az kullanıldığı, pozisyon var ama gollerin az olduğu. İlk maç Ankaragücü'nü 2-0 yenmene rağmen Ankaragücü o maçı da gene söylüyorum. O maçta seyrettiğim maçta çevirebilirdi. Yani pozisyonlar oldu, iki tarafa da gidip geldi. <clears throat> Beşiktaş istediğini aldı. Kupada ilk yarı iyi direndi. Pozisyonlar vermesine rağmen ama 0-0. Şimdi ikinci maç herkes zannediyor ki çok kolay bir maç olacak. Yok, artık iki takım da birbirini o kadar iyi tanıdı ki artık bu maçın telafisi vardı. Şimdi önünde oynayacağım maçın telafisi yok. Herkes bunun bilinciyle çıkacak. Yani bir 90 dakika veya ondan sonra uzatmaya gideceğim veya penaltılarla bitecek bir maç var önünde seni bekleyen. Ve her iki takım açısından da kolay olmayan bir maç. Maçın favorisini dersen bence maçın favorisi yok. Belki bir adım hani %51 dersen Beşiktaş o da kendi sahasında kendi seyircisinin önünde oynaması. Ama bu bile garanti değil. Yani zor bir gün bekleyecek. Eğer Beşiktaş hedefine ulaşmak istiyorsa oyuncular da bu sene performanslarını unutturup hakikaten iyi bir senenin geçmesinden söz etmek istiyorsa ki Jesus dönemi Fenerbahçe bunu yaptı. Biliyorsun ligde şampiyonluk adayıyla başladılar. Herkes şampiyon dedi. Ligi kupayla bitirdi. Türkiye Kupası'yla. Başarılı mı başarısız mı olduğuna kimse karar veremedi. Şimdi burada Beşiktaş kupayı aldığı zaman hakikaten başarılı lanse edileceği bir ortam var.
Bunun farkında oyuncular da artık bir seneyi kurtarmak için oynayacağım bir tane maç var. Ondan sonra da finale oynuyorsun. Böyle bir ortamda belki %51 olarak 51'e 49 ama Ankaragücü maçı, Ankaragücü seyrettim. Yani Fenerbahçe'yi elerken de seyrettim. Geçen sene Beşiktaş'ı eleyen bir Ankaragücü. Burada zor maçlarda iyi oynayıp zor kazanan bir Ankaragücü ama sonuçta hedefini biliyor. Bu sene ligde kalmak hedefi, kupaya da gitmek. Onlara da motive olacağı maç belli. Beşiktaş'ta oynayacak kupa maçı. Zevkli bir maç bekleyecek. İnşallah yani bu son oynanan iki maç gibi olur. Olaysız, hakemin fazla etki etmeyeceği, zevkli geçen maç olur. Ve hak eden kazanır.
Bir de kupanın şöyle bir avantajı var. Şimdi kupayı alırsa Beşiktaş, şimdi yeni bir takım kuracak yeni sezonda. Sezonun açma, ilk resmi maçını oynama. Yani bildiğim kadarıyla Avrupa Ligi'ne gidiş tek önelemeden geçecek.
Playoff doğru.
Playoff'tan geçecek. Şimdi
Ya olmazsa da konferans liginde gruplara kalacak.
ama ligi dördüncü bitirir Beşiktaş. Kupayı da kazanamazsa tabii o zaman işte sezonu erken açma durumu doğabilir takım adına.
Bir erken açma ama şunu söyleyeyim. Beşiktaş'ın kupayı almaya esasında bu sene çok ihtiyacı var. Çünkü yeni bir yönetim, artık yönetimin de bir motivasyona, bir heyecana ihtiyacı var.
Kredi de olacaktır yönetime.
Hakikaten ihtiyacı, yani taraftarın da motive ihtiyacı var. Yönetimin de istiyor yani, hakikaten istiyor. Eğer sen bu camiayı heyecanlandırmak istiyorsan, futbolcu olarak tabii ki anlaşmalarım var, sözleşmem var. Sözleşmenin şartlarını nasıl kulüpten bekliyorsan kulüp de senden beklentilerim var. Başarı bekliyor, iyi oynamanı, iyi performans gösterme. Sen bunu yaparsan bu kupayı kazanma ihtimalin var. Şu anda çok yakınsın ona.
Ve dediğim gibi hocam yani Avrupa'nın garanti olacak yani.
Ya ama bir
Playoff'ta UEFA'da elensen bile Avrupa Ligi'nde, Konferans
Tabii tabii tabii.
de şöyle bir şey var yani geri yani yönetimin geldiğinde işte onun başında olan teknik adamlar da aynı şekilde bunu dedi, biz her şeyi etüt ettik, biliyoruz, geldik.
Ligi'nde gruplara kalacaksın.
Yani onun sonucunda da taraftarlar tabii camiada bir beklenti içerisinde yani. Onlar açısından da çok çok önem arz ettiğini düşünüyorum yani.
İşte bu Türkiye Kupası'nı alıp yeni bir heyecan katmaları lazım. Yani insanların iştahını artık
Peki.
Tabii.
yönetime bir yerde bunu borçlar artık. Yani bu kadar Ersin içli insanlar çalışıyor. Siz de biraz karşını vermek için sahada o direnci göstermeniz lazım.
Ankaragücü Beşiktaş maçını iki takımın da kupayı kazanmak istiyorsa iki finali var şeklinde. Yarı finalde de çünkü tek maça kaldı artık.
Aynen.
Tabii.
Değerlendirebiliriz. Şimdi yarınki maçla ilgili fikirleri de bir sorayım. Son birkaç dakikadayız hocam, sizinle başlayalım yine. Trabzonspor Karagümrük. Yani iki taraf için de yine bugünkü gibi kolay olmayacak bir maç.
Aslında burada kolay olmayacak tabii ki. Her iki takımın da bana göre iyi bir kadroya sahip olduğunu biliyoruz. Bir de şöyle bir şey tabii. Beşiktaş için de söylüyoruz ama Trabzon için de bunu söylemek durumundayız. Yani 35 puan fark var ya ligde. Şimdi ben böyle bir ben hatırlamıyorum yani bu kadar lig tarihinde böyle bir şey hatırlamıyorum.
Yok hocam, lig tarihinde yok öyle bir şey.
O yüzden Trabzonspor özellikle Abdullah Hoca bu kupayı çok istiyordur. Yani tabii ki herkes istiyor kupayı ama onlar da bana göre Beşiktaş gibi <clears throat> Ligi kurtarma açısından çok çok önemli. Tabii üçüncülük de önemli ama Trabzon'un bu kadar geride kalması bu beklentileri kupayla ancak dindirebilir diye düşünüyorum. Camia da bekliyor. Karagümrük'e baktığınız zaman onlar da düşme potasında, kolay değil. Kadro açısından bence çok iyi bir kadroya sahipler. İyi futbol oynayabilirler. Kupada da yani Karagümrük'ün Trabzon'u yenmesi sürpriz olur mu? Çok büyük bir sürpriz olur mu? Bence olmaz diye düşünüyorum. Kupanın kendisine göre de kuralları vardır. Bunu da biliyoruz biz de. O yüzden güzel bir müsabaka olacağını düşünüyorum. Hedefler belli. Trabzon'da belli. Karagümrük'te de ligde kalma. Aynı zamanda tabii bunu eğer taçlandırabilirlerse böyle şeyle müthiş olur Karagümrük açısından.
Doğru. Onur?
Aslında bugünkü maça çok benzer bir senaryo.
Hı hı.
Bir yanda ligde şampiyonluk yarışında çok uzaklarda kalmış bir büyük takım. Rakip olarak da ligde kalma mücadelesi veren bir ekip.
Aynen.
Trabzonspor'un şöyle bir avantajı var bence Beşiktaş'a göre ya da kupa genelinde çok net bir teknik adam figürü var orada, yani Abdullah Avcı.
Evet.
Yani takımını çok iyi bilen, eksiklerini artılarını çok iyi bilen bir teknik adam profili ve böylesine turnuvaları çok iyi oynayan bir isim Abdullah Avcı. Yani böyle tek maçları, final maçlarını kafa yorduğu zaman çok iyi oynayabilen bir isimden bahsediyoruz.
Yarı finale nasıl kaldığını iyi hatırlayalım. <laughs> Gerçekten çok son anda biliyorsunuz son 5 dakikada mı
Tabii tabii.
Evet.
golleri atmışlardı? Yani o yüzden burada doğru bir tespit bence.
Evet. Yani dolayısıyla ben Beşiktaş Ankaragücü turun başında da biraz dengede gözüküyordu.